Ve işte geldiler. Ah şu sevimlilik. Mini Spinolar gerçekten çok tatlı. Bebek Baryonyx ise yüzme derslerine başlamış bile. Minik minik koşuyorlar. Çevreyi keşfe çıkıyorlar. Al evinde besle. Bugün dinozor parklarının merkezine uygun olduğunu düşündüğüm 3 türe yer veren daire biçiminde bitişik 3 habitat yapacağız. Bu türler sırasıyla Baryonyx, Suchomimus ve Spinosaurus olacak. Bunun için bize yuvarlak bir alan lazımdı. Oyunda açı ya da uzunluk ölçüleri olmadığından önce 6 birimlik bir çitle yarıçap belirledim ve yuvarlağı buna göre döndürdüm. Çiti ilk başta biraz eğik çekince oyun devamında bir düz bir de eğik hat sunuyor. Eğik hattı takip ederseniz başladığınız noktaya geri dönüyorsunuz. Bu sayede geniş ve düzgün bir yuvarlak alan elde ettim. Sonraki adım çitin iç kısmındaki zemini biraz aşağı indirmekti. Küçük bir çukur oluşturduktan sonra zemin düzleştirici yardımıyla tüm alanın içini düzledim. Burası dinozorların yaşam alanı olacaktı. Alan biraz dar görünüyordu. Bu yüzden çukur kısımları biraz daha genişlettim. Yeterli genişliği elde edince keskin kenarları yumuşatmaya başladım. Bölgenin kaba işi tamamlanmıştı. Merkeze derin bir su alanı gelecekti. Burası dinozorların yüzme bölgesi olacaktı. Ancak 3 bölümü çitle ayıracağım için bu kısmı yeniden sığ suya çevirmem gerekti. Çünkü çitler derin su üzerine yapılmıyor. Su işini bitirdikten sonra ana çitin herhangi bir noktasından merkeze doğru ilk ayırıcı çit hattını çektim.
Göz kararı merkeze ulaştıktan sonra aynı şekilde ikinci hattı da oluşturdum. Oyunda açı belirleme özelliği olsa çok daha kolay olacaktı. Yamaçlar çok dik olduğu için çiti doğrudan aşağı indiremiyordum. Bunun için rampa oluşturucuyu kullandım. İlk rampam biraz dar geldi. Bu yüzden çiti yerleştiremedim. Ardından yüzey yumuşatıcıyla bölgeyi genişlettim. Ve sonunda çiti başarıyla bağladım. Üçüncü ve son hattı da benzer şekilde oluşturdum. Bu kez rampayı biraz daha geniş yapınca işim kolaylaştı. Böylece 3 türe ait 3 ayrı habitat alanı ortaya çıktı. Artık sığ suyu derin suyla değiştirme zamanıydı. Merkeze güzel bir göl ekledim. Her habitatın içine sığ sular ekleyip görsel olarak hoş dursun diye şelaleler oluşturdum. Sıradaki iş dinozorların derin suya ulaşabilecekleri rampalar yapmaktı. Aşağıdan yukarıya rampa yapımı biraz zordu. Ama yukarıdan aşağı çalışınca işler kolaylaştı. Bu arada geri al tuşu oyunda tam bir nimet. Yanlış bir şey yaptınız mı tek dokunuşla anında geri alabiliyorsunuz. Gerçekten büyük kolaylık. Her bölüme şelalenin bir sağına bir soluna olacak şekilde ikişer rampa ekledim. Bu sırada şelalelerden biri tam ortalanmamış görünüyordu. Onu yeniden düzenledim. Ardından rampaların çevresini yumuşatıcıyla geçerek daha doğal bir görünüm verdim. Sonrasında derin su kenarlarını biraz daha ovalleştirdim.
Rampalardan birinin tepesi fazla dik görünüyordu. Onu yeniden yaptım ve çevresini yumuşattım. Alan genel olarak hazır hale geldiğinde ana çitlerin çevresini de aynı şekilde yumuşattım. Bazı çitler fazla aşağıda kalmıştı. Önce üst kısmı düzleştirip seviyeyi eşitledim. Ardından alt kısmı da düzenleyerek çitlerin uçurum kenarında düzgün görünmesini sağladım. Böylece habitatların ana hatları tamamen hazırdı. Artık dinozorlar gelmek üzereydi. Sığ sulara balık besleyicilerini yerleştirdim. Bunlar sadece sığ suya konabiliyor. Mod olarak ileride derin suya da gelir belki. Ama keşke şu metal çerçeveleri olmasa. Çok daha doğal dururdu. Bunun da modu gelecektir. Besleyicilerden sonra şelalelerin çevresine ağaçlar ve kayalar eklemeye başladım. Bu sırada dinozorlar da yavaş yavaş alana geliyordu. Şelale kenarlarını boyarken uçurum dokusunu tercih ettim. Bu kısımlarda gerçekten çok hoş duruyor. Çevredeki uçurumlara da aynı dokuyu uyguladım. İlk dinozor toprağa indi. Baryonyx. Hemen onun çevre isteklerine baktım. Menüden en çok sevdiği öğeleri kalp simgesinden kolayca görebiliyorsunuz. Önce bataklık yapımıyla başladım. 4 farklı seçenek var. Karışık biçimde habitatın içine yaydım.
Sonra çorak arazi dokusunu ekledim. Çünkü bu türler yemyeşil topraklardan çok çorak alanları seviyor. Sol paneldeki kalp işaretleriyle anlık olarak hangi özellikleri istediğini görebiliyorsunuz. İstek azalınca kalp kırmızıdan mora dönüyor. Tüm alanı henüz keşfetmedikleri için bir süre bekledim. Ardından yumurta bırakabilecekleri bir yuvalama alanı eklemeye karar verdim. Workshop sayesinde yeni öğeler indirmek çok kolay. Etçil dinozorlar için kemikli bir yuvalama alanı önerdi ve ben tek tıklamayla indirip yerleştirdim. Bir Baryonyx'i seçip alan sevgisini tekrar kontrol ettim. Ağaçlık alanlar dışında tüm ihtiyaçları tamamdı. Ağaçları da diğer habitatların sınırlarına ekledim. Böylece hem çitler biraz gizlendi hem de dinozorlar açıkta daha iyi görülebilecekti. Ayrıca diğer habitatlarla da bir ayrım oldu. Bir Baryonyx şelalenin tepesinde keyif yapmaya bile başladı.
Transported. Transporting asset.
Diğer dinozorlar taşınırken ziyaretçilerin onları izleyebileceği gözlem binalarını yerleştirdim. Tepede oldukları için manzara mükemmel. Ayrıca binanın önüne oyun otomatik olarak biraz eğim kattığı için dinozorlar da yamaca çıkarak ziyaretçilere harika bir sahne sunabiliyor. Bu yaptığımız çukur alanın düz zeminden çok daha iyi göründüğünü düşünüyorum. Ardından ilk Suchomimus geldi. Hemen onun isteklerine geçtim. Sukolar da kurak alanları seviyor. Bu yüzden zemini kuraklaştırmaya başladım. Ağaçlıklı bataklık alanlar ekleyip bunları azar azar yayarak daha doğal bir görünüm yakaladım. Sınır bölgelerine yine ağaçlar ekledim. Ve onlar için de bir yuvalama alanı hazırladım.
Baryonyx'ler hala tüm bölgeyi keşfetmemişti. Sukolarsa şelalenin yanında keyif yapıyorlardı. Yuvalama alanı bence gayet güzel olmuş. Ben de benzer bir şey yapmıştım aslında. Fena değildi ama bir kontrol etmem lazım. Belki ileride onu kullanırım. Yamaçlardan birinin tepe kısmı fazla sertti. Çemberi en ufağa alıp hafifçe düzleştirdim. Baryonyx'ler gölün tadını çıkarıyordu. Timsah gibi yüzüşleri gerçekten çok hoş. Ve sonunda ilk Spinozor da yeni alanına ulaştı. Hemen onun isteklerine bakmaya koyuldum. Spinoların ihtiyaçları daha az. Zaten her yer otlak. O noktada ortam hazırdı. Bize bataklık lazımdı. Hemen karışık biçimde ekledim. Yuvalama alanını su kenarına koydum. Suya çıkan yamaç çok yeşildi. Aralara taşlık bölgeler ekledim ki sanki dev spinolar yürürken çimleri ezip bu görünüm oluşturmuş gibi dursun. Spinolar da oldukça mutlu görünüyordu. Erkek olan çoktan yüzmeye başlamıştı bile. Ama bir sorun vardı. Çukur alanlar gözlem binalarından rahat görünüyor olsa da su bölgesi oldukça uzaktaydı. Bunun için 3 habitatın göllerinin ortasına 3 küçük adacık yaptım. Ve üzerine ağaç gözetleme binaları ekledim. Bu binalara tünellerle ulaşılıyor. Böylece ziyaretçiler habitatın ortasından dinozorları gözlemleyebiliyor. Jurassic World filmindeki T-Rex krallığında gördüğümüz sistemin aynısı. Suyun ortasında kullanmak harika bir fikir oldu.
Binaların çevresini derin suyla çevreleyerek dinozorlara biraz daha alan kazandırdım. Sukolar da suda keyif yapmaya başlamıştı. Tepelerine balon turu ekledim. Artık habitatlar 3 farklı noktadan izlenebiliyor. İsterseniz monorail ekleyebilirsiniz. Tamamen park düzeninize ve sizin isteklerinize bağlı. Spinozoru yüzerken izlemek müthiş keyifli.
Spinosaurus once lived in the coastal wetlands and mangrove forests of Egypt and Morocco, where it would not only feed upon fish and turtles, but target pterosaurs and plesiosaurs.
Bakın bakın, iki yumurta bırakmışlar. İki yeni bebek yolda. Baryonyx'ler de yeni alanlarına tamamen alıştılar. Hepsi çok mutlu görünüyor. Ve o an geldi. Bebek spinozorlar yumurtadan çıkmak üzere. Karşıdaki gözlem evi bence güzel oldu. Oradan rahatlıkla bu taraf izlenebiliyor. Onlar da bu olaya şahit olabiliyorlar. Anne baba hazır, biz hazırız. Ve işte geldiler. Ah şu sevimlilik. Mini spinolar gerçekten çok tatlı.
We are pleased to welcome the Spinosaurus to the park.
Kardeşler kendi aralarında oynamayı bile ihmal etmiyorlar.
Bebek Suchomimuslar da yolda. 3, 2, 1, tada! Gerçekten inanılmaz tatlılar.
Ladies and gentlemen, we are pleased to welcome the Suchomimus to the park.
Minik minik koşuyorlar. Çevreyi keşfe çıkıyorlar. Al evinde besle. Tepedeki gözlem binasından bu sahne harika görünüyor olmalı. Bebek Baryonyx ise yüzme derslerine başlamış bile. Bir büyüğünü takip ediyor. Suda yüzüşler, animasyonlar, sesler. Oyunun bu kısmı gerçekten çok iyi yapılmış. Bizim adacığa çıkmaları çok hoşuma gitti. Buradaki izleyicilere tam bir görsel şölen. Yüzerken nilüferlerin arasına, altlarına saklandı. Küçük bir avcı gibi. Spino bebeğin yemek zamanı. Doğuştan balıkçı. Yemekten sonra annesinin peşine takıldı.
Ama dikkati çabuk dağıldı. Kardeşine ve babasına doğru koşmaya başladı. Şu binada olup bu sahneyi izlemek inanılmaz olurdu. Ve işte üçlü habitatımız tamamlandı. Bence parkın merkezine, hatta girişe yakın bir yere çok yakışacak bir fikir oldu. Sulak türleri bir arada tutmak mantıklı ve görsel açıdan da oldukça etkileyici. Manzara ögeleriyle, araçlarıyla alanı daha da zenginleştirebilirsiniz. Gerisi artık tamamen sizin hayal gücünüze kalmış.